I am all the time.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda yarraydık. Ama kaçarım herhalde ya. Dur bakayım. Nice, kaçtık. Hayaleti kullandık. Karşımda arkadaşlar Illaoi var. Zaten Illaoi'yi biliyorsunuz. Sıkıntı çar. Yani cidden Nasus'a karşı bayağı zorlandığım bir çar olabilir. Ama relax olun. Onun içinden geçeceğiz arkadaşlar. Relax, relax. Abi Illaoi level 6 oldu ya. Illaoi 1v1'de kestim bir de yani. Vay, LCS ulti diyorsun kanka. Oğlum salak mı la bu? Şunu alayım kanka, kaçıyor. Teşekkür ederim. Ama 6 olduğumda seni paramparça edeceğim, biliyorsun değil mi? Çizme olarak şey alacağım. Sonra çizmeler alacağım. Çünkü bu el bayağı bir bekleme süresi kısaltma ihtiyacım var. Devam olarak fight'ta kalmak için. Bizim botu iyi bak. Vayne kasmazsa oyunu alırız. Ama Vayne kasarsa oyunu biraz zorlar. Çünkü karşının kompları cidden çok güçlü. Ama Illaoi kolay lokma olacak. Hatta şimdi gidip direkt ona dalabilirim aslında. Hatta totem var kanka, hiç boşuna uğraşma. Şunu alayım. Hemen etmek istiyorum. Çünkü Illaoi'ya dalacağım şimdi. Şöyle. Nice. Şimdi Illaoi'yi görürsem keserim muhtemelen %90 olarak. <clears throat> Gel bakayım Illaoi'yi. Bir şey yok ya. Ah, farma devam ya oğlum. Adama benden çıkmadı bildiğin ya. İlaç sindirini aldım çünkü bayağı bir tank olmam gerekiyor bu el. Zaten Illaoi 3-2 oldu falan. Kanka ölmüşsün. Oğlum Nasus'un farmını ellenmez. Şunu öğrenin artık. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Ya bu maç bin aslında ya. Evet arkadaşlar, sayanlar nasıl sikilir izliyorsunuz şimdi.
Aynen kanka. <laughs> Aynen kanka, bak şu an beni kessin. Oğlum çok pis vuruyorsun ya. Kolay oyun abi dedim size bak. Kanka late'te falan düştüm bayağı bir ama ondan sonra hallediyorsun. Nasus bozuk bir çar işte. Ama yavaş yavaş artık benim de late'lere gitmem gerekiyor. Zaten bayağı üstüme gold da var. 400 stack de kastım. Dakika 20 az kastım. Normalde 700 stack olmam gerekiyordu. Ama bayağı fazla bir gank aldığım için pek bir şey yapamadım. Fight giriyorlar. Aldılar mı fight'ı? Aldılar herhalde. Güzel güzel, tamam, late aldık. Oyun bizde ya. Oyun banko win ya. Takım çok güzel geldi. Bir stack kasmaya devam edelim şimdi. <laughs> Oh Warwick ne yapıyorsun kanki? Hop alayım seni bir. Aynen kanka aynen. Şu ciddi altı bir çakalım. Dediğim gibi arkadaşlar kolay win. Ya beni şu an kesme şansları sıfır. Ayağa çabuk girdiğim için falan yani. Tin yani. Direkt APT'mi çıkacağım. Çünkü karşıda Morgana abartı şekilde gerçekten çok fazla vuruyor. Ondan dolayı direkt itemi çıkalım. Yani yavaştan tank olmaya da başladım. Şu an tankım hatta. Efsane savaşıma girdim bu el. Çünkü Warwick olsun, Syndra olsun, Morgana olsun işime yarayacak. Ondan dolayı. Şimdi Vayne'i aslında Vayne'i R'siz kesebilir miyim? Keserim. Ya denerim şansımızı bakalım. Aynen kanka. Hı hı. Başka bir şey var mı? Sen şunu ye bakayım bir. Ya oğlum nereye kaçıyorsun? Kaçamayacaksın işte. Of. Tamam. Bu kadar basit. Oyun GG ya. Ben bayağı kastım zaten. Late'e tokatlarsanız yani Early'de böyle nanayı yersiniz kardeşim. Nasus bozukça <laughs> arkadaşlar.